Selam millet, Keçeli ile Araba Sohbetlerinin yeni bölümüyle yine karşı karşıya geldik. Yine yan yana geldik. Yine benim sözlerimi dinleyeceksiniz. Umarım size değer katabilirim. Şimdiden bunu diliyorum. Havamız bugün güneşli değil. Havamız bugün yağmurlu. İstanbul yine bildiğiniz gibi. Londra'da mıyız, İstanbul'dayız bilmiyorum ama çok şükür demek lazım. Pekala. Bugünkü konumuz karizmatik nasıl olursun? Nasıl karizmatik olunur? Karizmatik olmanın sana faydaları nelerdir? Bu konuda kendini geliştirmek için ne yapmalısın? Fazla vakit kaybetmeden başlayalım ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmazsan çok mutlu olurum. İlk kez bunu söylüyorum bir YouTube videosunun başında. Pekala.
Konfor alanından çık.
Konuya girmeden önce şu önümdeki A sedana bakıyorum. A kasalarda arkadaşlar Dacia motoru, Renault motoru varmış. Haberiniz olsun yani. Genelde bu Mercedes düşük motorlarında, yeni modellerde her zaman böyle motorlar kullanıyor. Bu da ülkenin sorunu aslında, vergi dilimlendirmesinin sorunu. Ama bu başka bir videonun konusu. Pekala, şimdi ben sana defterimden okuyorum. Nasıl karizmatik olunur? Öncelikle karizmatik ne demek? Bundan bahsedelim. Karizmatik ne demek? Abicim karizmatik şu. İnsanların çevresinde bulunmak isteyecekleri, erkeklerin onun gibi olmak isteyecekleri ve kadınların da onun yanında olmak isteyecekleri kişilere söylenir. Ya karizmatik erkekten bahsediyorum. Karizmatik kadın diye bir şey var mı bilmiyorum ama varsa yine herkesten saygı görecektir. Karizma biraz karışık bir kavram. İçinde ilgi çekicilik var, iş bitiricilik var, duruş, özgüven, hepsinin bir toplamı aslında karizma. Yani olumlu özellikler kokteyli gibi diyebilirsin. Ve karizmatik olmak seni pek çok alanda kurtarabilir. Çünkü insanların genelde en çok takıldığı şey tip oluyor. Ben tipsizim, ben yakışıklı mıyım, nasıl daha iyi olabilirim, nasıl şey yapabilirim. Bak buraya da mikrofonumu almıştım ama yorgunluktan mikrofonu takmayı unuttum. Çünkü zaten kırk tane video çektim bu videodan önce. Neyse, önemli değil böyle şeyler. Karizmatik olmak biraz da doğallıktan gelir. Bir şeyi yapamıyormuşsun, yapamıyor olsan bile yapabiliyormuşsun gibi görünmek gerekir mesela bunun için. Karizmatik olmak genel olarak insanların senden daha çok hoşlanmasını, seninle daha çok vakit geçirmek istemesini sağlayacak bir durumdur. Peki, senin sorduğun soruya gelelim. Nasıl karizmatik olurum? Karizmatik olabilmek için ilk yapman gereken aslında çok basit. Ben küçüktüm, çok küçüktüm. Ve kü-, çok küçüktüm derken çok da küçük değildim. Ortaokuldaydım. yedinci sınıftaydım ya da sekizinci sınıftaydım. O zamanlar bir tane hocam vardı. İşte Buğra çok iyi, çok karizmatik bir çocuk demişti anneme.
Ben de düşünmüştüm, demiştim ki acaba gerçekten karizmatik miyim? Sonra karizmatik olmadığımı düşünmüştüm. Karizmatik olmadığım için o hocanın da beni mutlu etmek için bana karizmatiksin dediğini düşünmüştüm. Sonra da demiştim ki peki o zaman ben karizmatik olmalıyım ve Google'a yazmıştım. Nasıl karizmatik olunur? Karşıma çıkan cevap şuydu. Ve bu arada şaşırtıcı şekilde Google'da karşıma çıkan cevap da doğru bir cevaptı. Genelde çünkü Google'da karşınıza doğru cevap çıkmaz. Ama şanslı günümdeymişim demek ki. Karşıma doğru cevap çıktı. Şöyle yazıyordu. Karizmatik olmak için karizmatik olduğunuzu düşünmelisiniz. Evet. Eğer karizmatik olduğunu düşünürsen karizmatik olabilirsin. Çünkü bu aslında senin zihninde olup biten bir şey. Senin çok fazla davranışı bir araya getirmen lazım. Şu polisler ne yapıyorlar? Dikkatimi dağıttılar. Senin çok fazla davranışı bir araya getirmen gerekiyor karizmatik olmak için. Ve bunları taklit edemezsin. Senin bunları taklit edemeyeceğin için gerçekten karizmatik olduğuna inanman gerekiyor. Önce kendini inandırmalısın. Fake it till you make it derler ya. Nedir fake it till you make it? Bir şey gerçekleşene kadar sanki o şey varmış gibi davran. Mesela çok iyi bir futbolcu mu olmak istiyorsun? De ki çok iyi bir futbolcu çok iyi antrenman yapar, ben de onun gibi antrenman yapacağım gibi. Ya da karizmatik mi olmak istiyorsun? Ben çok karizmatik biri olduğumu düşünüp çok karizmatik birisiymiş gibi davranacağım. Bu sayede diyeceksin, daha karizmatik olacağım. Bu şekilde geliştirebilirsin kendini. Yani karizmatik olduğunu düşünmek, bu böyleymiş gibi yaşamak, hayatında buna dikkat etmek en önemli noktalardan birisi. Peki karizmatik olduğunu düşündün. Burada da ışık kırmızı yandı, yaya ışığı ışığı var, hiç kimse geçen yok. Karizmatik olduğunu düşündün. Sonrasında ne yapmalısın? Hiç nöroplastisite diye bir şey duydun mu? Bak ben de tam telaffuz edemedim. Nöroplastisite mi? Pilite, nöroplastilite. Bu beynin fonksiyonlarıyla alakalı bir şey. Fazla detayını bilmene gerek yok. Ama şunu söylüyor. Sen yeni bir alışkanlık edinmeye çalışıyorsan, bu yeni alışkanlığı edinmeye çalıştığın süreçte senin aslında zihnindeki düşünceleri ve duyguları değiştirmek için ya da etrafın sana karşı olan düşüncelerini değiştirmek için sen önce kendi davranışlarını değiştirmelisin. Yani sanıyorsun ki bir şeyden korktuğun zaman aslında korktuğun için o tepkiyi verip kaçıyorsun. Ama öyle değil. Aslında sen kaçtığın için daha çok korkuyorsun. Anlatabildim mi derdimi? Mesela o korktuğun ortama girdiğin zaman, diyelim ki sosyallikten korkuyorsun, asosyal bir insansın. O ortama girdiğin zaman sen şunu düşünüyorsun. Diyorsun ki ben asosyalim. Asosyal olduğum için korkuyorum. Korktuğum için de o ortama girmeyeceğim. Ama sen davranışını değiştirirsen ve o ortama girmeye çalışırsan, o ortama girdiğinde davranışın değişeceği için bu kez daha sosyal hissetmeye başlayacaksın. Daha iyi sosyalleşmeye başlayacaksın. Bu önemli bir nokta.
Yani önce davranışlarını değiştirmelisin. Davranışlarını değiştirdikten sonra duygu ve düşüncelerin de değişecek. Yani sen daha karizmatik davranmaya başlarsan, karizmatik insanlar nasıl olur bunu düşünürsen, onları izler incelersen ve sonra onlar gibi davranmaya başlarsan, onları taklit, taklit edersen, fake it till you make it yaparsan zaman içinde kesinlikle daha karizmatik bir hale geleceksin. Yani kısacası senin hayat tarzını değiştirmen gerekiyor. Hayat tarzını değiştirmek de ne olabilir? Hayatında yaptığın, ettiğin, gittiğin, gördüğün, yediğin, içtiğin, oturuşun, kalkışın, bunların hepsini bu yeni tarza göre değiştirmen gerekiyor. Artık diyeceksin ki ben o eski insan değilim. Ben artık başka biriyim. Yemek yerken mesela öyle haldır uldur saldırmayacağım gibi. Düzgün şekilde tutacağım, yiyeceğim. Mesela şu an sallıyorum aklıma gelen örnekleri. Yürürken hızlı hızlı adımlarla kaçar gibi yürümeyeceğim. Sakince yürüyeceğim, dik yürüyeceğim, yavaş adımlarla yürüyeceğim gibi. Konuşurken yavaş konuşacağım, İnsanlarla göz teması kuracağım. Bu şekilde varlığımı daha iyi hissettireceğim. Sesimin daha gür çıkması için çalışmalar yapacağım. Diksiyon egzersizleri yapacağım gibi. Bu şekilde çalışmalarla hayatının her alanına dokunmalı ve hayatının her alanını değiştirmelisin. Giyinişimi değiştireceğim mesela, artık çoluk çocuk gibi giyinmeyeceğim. Daha karizmatik bir adam gibi giyineceğim diyebilirsin. Bunun gibi şeylerden bahsediyorum. Bunları yaptığın zaman, hayat tarzını değiştirdiğin zaman zaten karizmatik olmuş oluyorsun. Böyle özellikler doğuştan gelen şeyler değil. Senin yaşayışların seni etkiliyor ve yaşayışların doğrultusunda bu hallere sahip oluyorsun. Son maddemiz, her şeyde olduğu gibi burada da son maddemiz sabır, sabır, sabır. Değişiklik bir günde olmaz arkadaşlar. Değişim ve gelişim kısa zamanda olmaz. Hayatta güzel olan her şey zaman alır. Sen de daha karizmatik birisi olmak istiyorsan, hayat tarzını yukarı çekmeye çalışıyorsan, daha iyi bir noktaya gelmek istiyorsan bu da zaman alacak. Hiçbir şey bedava değil, hiçbir şey kolay değil. Zaten kolay olsaydı onu herkes yapardı. Ve eğer kolay olsaydı, herkes yapsaydı sen onu istemezdin. Eğer sen onu istiyorsan onu değerli yapan şey herkesin ona sahip olamaması. Ve eğer sen herkesin sahip olmadığı bir şeye sahip olmak istiyorsan onun için ödemen gereken bazı bedeller var. Hayatta her şeyin karşılığı vardır. Hayatta her şeyin bedeli vardır. Sen de bu bedeller için gereken çalışmayı göstermeli. Daha da önemlisi, daha da gereklisi gereken sabra sahip olmalısın. Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Keçeli ile araba sohbetlerindeydin. Görüşürüz.